Soner Yalçın'ın beş Ocak iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısı. Bu tür haberlerin devamı için kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz, teşekkür ederiz. Başlık, Dün Yahudi Bugün Muhalif. İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu izliyorum ekranda, İçişleri Bakanlığı'nın terör iltisaklı personel soruşturmasına dair konuşuyor, açıklayıcı yanıtlar vererek iddiaları çürütüyor. Gerçek sadece şu aslında, adalet, siyasete kurban edilmeye devam ediliyor. Bezdirici utanç verici süreç yaşanıyor. İnsanın yüreğini sıkıştırıyor bu derece iktidar hırsı. Sezai Karakoç'un sözü bilincimde dönüp duruyor. Onlar sanıyorlar ki biz sussak mesele kalmayacak, halbuki biz sussak tarih susmayacak, tarih sussa hakikat susmayacak. Dinlerken İmamoğlu'nun görüntüsü ekranda giderek silüet dönüşüyor, karşımda başka birini görüyorum. Kimi mi? Bugün müebbet ceza almasının yıldönümü, yüz yirmi sekiz yıl önce beş Ocak günü bir subay, sadece Yahudi olduğu için yüzeysel yargılama sonucu casuslukla suçlanarak zindana atıldı. Dinlediğim, masumiyet karinesi gibi temel hukuk yasalarını dile getiren İmamoğlu değil sanki, tarihin en kutuplaştırıcı siyasi yargı dramlardan birinin kurbanı Alfred Dreyfus idi konuşan. Tarih boyunca suç yükleyenler sanıyor ki, zaman durağan. Oysa, zaman sonsuz, zamanın tanığı gerçekler hep yürür gider. Anlayana zaman öğretmendir. Geçmişi bilmeyenler, hataları sürekli tekrar edenlerdir. Tıpkı İmamoğlu soruşturmasını yapanlar gibi. Tıpkı Dreyfus davasını açanlar gibi. Her şey çöp kutusunda bulunan yırtık mektupla başladı. Yeni topçu parçaları bilgilerinin olduğu mektup, Fransız hizmetçi tarafından Paris Alman Büyükelçiliğinde görevli askeri ataşe M. Schwarzkopf'un bürosunda bulundu. Yarbay Jean Sander, Fransız Karşı İstihbarat Bölümünün başındaydı. Casusluk belgesinin Genelkurmay'dan çıktığını tespit edince, suçu, kimin işlediğine hemen karar verdi, topçu yüzbaşı Alfred Dreyfus. Peki, kanıt, neydi? Genelkurmay karargahındaki tek Yahudi oydu çünkü. Dreyfus askeri mahkemede alelacele yargılandı. Mektubun kendisine ait olmadığını söyledi ama kim dinler, müebbet hapse mahkum edildi. Fransız askeri ritüeline uygun, meydanda halkın küfürleri eşliğinde üniformasındaki rütbesi, düğmeleri, örgüsü söküldü, kılıcı kırıldı. İki yıl sonra, Fransız askeri istihbaratın yeni başkanı Yarbay George Picquart, gerçek casusun binbaşı Walsin Esterhazy olduğuna dair delilleri Genelkurmay'a sundu. Yarbay Picquart hemen Tunus'a sürüldü. Binbaşı Esterhazy, askeri mahkeme tarafından suçsuz bulundu. Fakat, uluslararası kamuoyunda olay büyüdü. Esterhazy bıyıklarını kesip gizlice Londra'ya kaçtı. Gazeteci Rachel Beer, Eylül bin sekiz yüz doksan sekizde Esterhazy'e suçunu itiraf ettirdi. Ancak, Dreyfus davası Fransa'yı ikiye bölmüştü. Yahudi düşmanı askerlerin, siyasilerin, aydınların, gazetecilerin sesi çok çıkıyordu.
Genelkurmay hatalı olduğunun ortaya çıkmasını istemiyordu. Dreyfus, bin sekiz yüz doksan dokuzda ikinci kez yargılanmasında da yine suçlu bulundu. Karar üzerine yazar Emile Zola, L'Aurore gazetesinde, "Suçluyorum" adlı mektubu yayınladı. Bir insanın böylesine suçlamayla hüküm giymesi adaletsizliğin mucizesidir. Bu kez Zola hakaret suçuyla hüküm giydi. Halkın, adalet arama mücadelesi sonuç verdi. Dreyfus ev hapsine alındı. bin dokuz yüz altıda resmen temize çıkarıldı. Binbaşı rütbesiyle orduya kabul edildi. Legion of Honor şövalyesi yapıldı. Topçu birliğine komutan atandı. Birinci Dünya Savaşı'nda bir kez daha madalya aldı. Ölümünden sonra adına, vatana ihanet sembolü olarak yırtılmış subay şeritlerinin de bulunduğu müze açıldı. Dreyfus'u suçlayan Hubert J. Henry gibi Fransız subaylar, Charles Maurras gibi sözde aydınlar İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler ile işbirliği yaptıklarından yargılanıp ceza aldı. İmamoğlu'nu ekran başında izlerken koca tarih gözlerimin önünde yeniden canlandı. İmamoğlu'nun tek suçu var, Cumhurbaşkanlığına aday olma ihtimali. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir.